Değerli Gümrük T V izleyicileri, canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda birbirinden değerli üç tane daha gümrük müşavirimiz var. Onlara da atmosferi nasıl okuyorsunuz, nasıl kokluyorsunuz buradaki havayı diye soracağız. Ben yakından başlayayım isterseniz. Buyurun Nadir Bey.
Nadir AĞDAĞ Gümrük Müşaviri, Aden Gümrükleme'nin sahibiyim. Valla seçimde olan kurul e, rakip olunca, dört beş grup olunca çok güzel oluyor. E, inşallah bir dahaki seçimlerde böyle hareketli olur. Camiamızda bunların hepsi bir değer getiriyor.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Buyurun Ayhan Bey.
Ayhan AYVACI, Pirsan Gümrük Müşavirliği. E, Nadir Bey'in söylediği gibi dernek seçimlerine katılımın artması demek, camiamızı daha ileriye götürmeye talip olan kişilerin fazlalığı demek. Bu minvalde konuya baktığımız zaman her kişinin, her adayın yeni yeni modeller geliştirerek bu mesleki örgütümüzü kademe kademe yukarıya taşımak için büyük çaba sarf edeceklerine inancımız tam. Biz de gümrük müşavirleri olarak geldik. Tabii ki hepimizin bir rengi var. Hepimizin temsil ettiği bir şey var. Ama camiamız adına en hayırlısının olmasını temenni etmekten başka bir şey gelmiyor şu an. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Şükrü KIZILKURT ben de.
Ben daha rahat konuşayım.
Ee, Şükrü KIZILKURT yetkilendirilmiş gümrük müşavirim. Aynı zamanda Gümet Eğitim'in kurucusuyum. Ben de bugün eğitimden çıkıp geldim. Ee, tabii ki mesleki oy kullanma hakkımızı bugün kullanmış olduk. Ee, bütün adaylara başarılar diliyoruz. Yani iyi olan, e, en çok oy alan kişinin de tabii ki kazanarak mesleğimize daha çok katkı sağlamasını istiyoruz. Bu noktada da tüm adaylara gene başarılar dileriz. Çok teşekkür ederim.